Pardon beyefendi, siz Arda Turan mısınız? İşte bu.
Barcelona'dan herkese merhaba. Ve e, hayalini kurduğumuz yerin e, varışını yaptık.
Evet.
Şimdi bir, e, ilk önce kalacağımız yere gideceğiz. Biraz yolumuz var. Kalacağımız yerde eşyalarımızı bırakacağız. Birazcık dinlenip sonra gezmeye hemen başlayacağız. Tuttuğumuz yeri çok beğendik de şey sıkıntısı var. İnternet sıkıntısı var biraz. Odada internet çekmiyor. Onun dışında her şey güzel. Ee, biz de şarjlarımızı fulleyip kafelerde orada burada yapacağız yapacağımız işleri. Bu sefer bilgisayar da getirdim. Her şeyimi tam yapacağım. Buraya biz e, aralığın sonunda geldik. Şu an mesela ince bir mont bir tişörtle idare edebiliyorum ki ben soğuk adamıyımdır. Biz çok üşür müyüz falan filan derken en son böyle bir e, kumar oynadık. İnternette net bilgi vermediği için biraz daha ince giyindik. Siz de buralara eğer Aralık ayında, Ocak ayında, Şubat ayında geliyorsanız çok da fazla kalın giyinmenize gerek yok. Akşam vaktine kaldığımız için e, biz başlangıç olarak Katalonya Meydanı'nı seçtik. Katalonya Meydanı'nda da e, bütün etkinlikler sanki buradaymışçasına bir hava var.
Bayağı kalabalık.
Şöyle, yani şöyle kocaman bir yürüyüş yolu var, trafiğe kapalı. Ondan sonra şu karşıda bir konser gibi veyahut da Noel Pazar gibi bir şey var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bir de bu bizim yarın deneyimlemek istediğimiz üstü açık otobüsler var. Ee, onlar da mesela şehri tam tur attırıyorlar. Yani daha önce gezilerimizde hiç böyle bir şey denememiştik. Hep görüyorduk ama bunu da ilk defa deneyimleyeceğiz. En azından ben ilk defa deneyeceğim. Senin var mı öyle bir şey? Karşıya geçelim.
Yok, ben de deneyimledim. Ya bence burada gerekli çünkü her yere yürüyerek e, gidiş.
Çok büyük.
Yani alan çok geniş, yürüyerek gidemiyorsun, yoruluyorsun haliyle ve zaman kısıtlı. E, her yeri bir anda görme şansın oluyor.
Bu bana niye bu kadar saçma geldi?
<laughs> Bana da Bon Festival de Nadal.
Eleman bir tekerin üstünde dönüyor ama inanın var ya, yani sanat desen sanat değil. Bir albenisi yok, bir şey yok. Onun yerine ben size şuraları göstereyim. Buralar daha güzel. En azından süslenme var, bir şey var şöyle.
Trafiğe kapalı olan bu dar sokaklarda muhakkak adımlamanızı öneriyoruz. Hem sağlı sollu küçük hediyelik dükkanlar olduğu, hani e, buradan Türkiye'ye dönerken alacağınız hediyeleri buralardan bulabilirsiniz. Hem de çok böyle e, mistik, otantik bir havası var. Çok farklı bir deneyim. Mutlaka buraları yürüyün. Bir yerde bu sticker'ı görüyorsanız eğer, oradan bir Yollara Selam çifti geçmiştir. Bunu da e, buralara kazımış olalım. Gothic Quarter diye bir yer var burada. Ee, böyle dar bir e, şirin bir sokak. Bu sokağın e, üst kısmından da böyle mini bir köprü geçiyor. Aslında burası kendisi de e, güzel bir yer. Sağlı sollu tabii ki modern mağazaların olduğu bir yer ama gene böyle cazibe merkezi olarak turistlerin gezdiği bir yer olmuş. Bu e, Barcelona'daki katedralin arka tarafındaki ve katedralin yan tarafına inen bu dar sokaklara bayıldık. Çok tatlı, çok güzel, mimarisi çok güzel. Bir de e, bu yılbaşı nedeniyle güzel, o kadar güzel e, süslemişler ki güzelliğine güzel katmış böyle. E, çok güzel olmuş ya. Biz hani burada bir de e, bir huzur havası var böyle yani. İnsanlar mutlu bir şekilde yürüyorlar. Siz de onlara katılıyorsunuz. E, güzel bir deneyim oluyor. Yani bu sokakları kesinlikle adımlayın. Barcelona'daki ünlü caddelerden bir tanesindeyiz. La Rambla Caddesi. Demin tabelada okudum <laughs> ismini. E, burası da e, trafiğe kapalı ve hareketli bir cadde. Burayı da boylu boyunca yürüyün. Zaten bunun sonunda Kristof Kolomb heykeline varıyorsunuz. Caddenin tadına varın.
La Rambla Caddesi'nden e, aşağı doğru inerken sağ tarafta bir tane market var. Burada e, meyveler falan var. Yiyecek içecek satılıyor. Güzel büyükçe bir market. Her şey var ve kenarlarına ufak tefek şeyler koymuşlar. Masalar, sandalyeler yemek yiyenler için. Şöyle iki buçuk euroya bir tane karışık meyve suyu aldık. Burada iki buçuk euroya istediğiniz çeşit e, meyve suları var. Genelde tropik meyveler var. Ama güzel. Burada bunu denemeye karar verdik. Güzel karışık meyve aromalı. E, tropikal meyve ağırlıklı bir şey. Bir de böyle mey- doğranmış meyveler var. Böyle iki euroya olanlar var. E, dört euroya olanlar var. Karışık meyveler. Yani geldiğinizde böyle ufak tefek atıştırmalık isterseniz bunlardan e, yapabilirsiniz. Gayet de keyifli, güzel. Burası e, Plaza Reial, yani e, Reial Meydanı diye geçiyor. Burada yemek yiyebileceğiniz, e, böyle oturup dinlenebileceğiniz, e, birer bir şeyler yudumlayabileceğiniz güzel mekanların olduğu e, güzel bir mekan, şey, e, meydan. Tabi buralar trafiğe kapalı olduğu için çok daha güzel oluyor. Akşamleyin muazzam bir ışıklandırması var ve gerçekten ben şu anda ağzım açık izliyorum burayı. Çok güzel.
Şöyle diyeyim, gündüz gelmiş olsaydık böyle bir tabloyla karşılaşacağımızı tahmin etmezdik.
Yani burada ne var derdik yani. Birçok yeri gezdiğiniz zaman e, gündüz geziyorsanız akşam vaktiniz varsa muhakkak uğrayın. Akşamları çok daha farklı bir e, surete bürünüyor ve özellikle bu şey zamanları, Noel zamanlarında süsleme püsleme çok fazla olduğu için gerçekten çok daha farklı bir e, yere bürünüyor buralar.
Bir de kalabalık yok çok fazla. Yani şu anda herkes muhtemelen yani evine, köyüne geçmiştir. Bir de ee, yemek yiyenler dışarıda yemeklerini yiyor. Bizim gibi herkes dilim pizzayla karnını doyurmuyor. Ama kesinlikle gece gelip görün. Bu meydanları geceleyin gezin.
Çok güzel. Hadi gel. Bir kahve içelim.
Evet, kahve içmeye gidelim ya. Bir de hafif bir soğuk var.
Zaten burada içecek kahve çaydan başka bir şey bulamıyorsunuz.
Allah'tan otelimizde çay kahve ücretsiz bir sürü var. Bir masaya oturuyoruz saatlerce çay kahve içiyoruz. Bilgisayarda işlerimizi yapıyoruz. Ee, güzel. Meydan da güzel. Sen daha güzelsin. Barcelona sabahından herkese günaydın.
Günaydın.
Şimdi e, bu şehir otobüsleri, üstü açık şehir otobüslerinden birine binip e, görülmesi gereken bütün yerleri gezeceğiz. Bugün ona adadık. E, zaten e, sistem şöyle çalışıyor. Bu şehir otobüsleri otuz üç euro. Her e, görülmesi gereken yere bir durak koymuşlar. İki tane de hat yapmışlar. Kırmızı ve mavi hat olmak üzere. Bu hatlar üzerinde noktalara bir bir gidiyor. Siz o noktada inip fotoğraf çekimidir, işte e, o yapıları, turistik yapıları incelemede görmek açısından gidiyorsunuz, görüyorsunuz. Otobüsünüz gidiyor ama bir yaklaşık sekiz ile on beş dakika içerisinde yeni bir otobüs geliyor. Tabii ki ondan da faydalanabiliyorsunuz. Bu otobüslerin arasında böyle e, sürekli aktararak e, diğer otobüse binecek şekilde her bölgede yaklaşık on beş yirmi dakika kadar vakit geçirmiş oluyorsunuz. Böylelikle de e, bütün şehrin yapılarını bir günde gezebiliyorsunuz. Sabah dokuzla akşam on dokuz arasında e, bu otobüsler geçerliymiş. Biz
Bence çok mantıklı çünkü diğer türlü zaten şehri baştan sona gezmek çok zor. Mümkün değil yani.
bir de burada en ufak bir yerden bir yere iki buçuk euro, iki nokta dört euro falan gidiyorsunuz zaten metroyla.
E, bizim gibi <laughs> yürümeyi seviyorsanız, yürüyerek, görerek gitmeyi seviyorsanız, gezmeyi seviyorsanız ayaklarınız dayanmaz. O yüzden her noktaya da yetişemezsiniz. Birbirinden çok uzak, farklı mesafelerde. Otobüsleri tercih edin bence.
Bir de bu, bu şehir öyle yürünerek çok da gezecek bir yer değil yani. üç dört durak arası en fazla yürürsünüz.
Aynen.
Biz de Katalonya durağına gidelim. Oradan başlayalım.
Evet.
İnternet sitesinden de alabiliyorsunuz şeyleri, biletleri de. Burada e, biraz sıkıntı yaşadık biz internetle ilgili. O yüzden direkt yerinde durağından alacağız bileti.
Buradaki dillerden birini seçiyorsunuz. Burada on altı tane dil var. Biz şuradan on altı numara Türkçeyi seçtik. Şanlı bayrağımız da burada. Sagrada Familia, yani bu meşhur bir bitmeyen kilise vardı.
Evet.
Oraya geldik. E, otobüsün üstünden güzel bir görüntü yakaladık. Bu otobüsü kullanıyorsanız kesinlikle en öne binmek için yırtın kendinizi. Gerekirse insanlardan rica edin. En güzel manzara en önden yakalanıyor. Ve hani sağ sol fark etmiyor. Sağdan ya da soldan herhangi bir yerden oturun. Çünkü her iki tarafta da e, şeyler var. Anıtlar var. O görülmesi gereken yerler var. O yüzden biz şimdi indik otobüsten, e, şey yapacağız. Burayı bir göreceğiz. Ondan sonra da bir sonraki otobüste geçeriz.
Ee, çok gözde bir yer olduğu için çok kalabalık.
Felaket. Buranın girişi de yaklaşık otuz euronun üstünde bir giriş fiyatı var. Bu otobüs biletiyle birlikte combo bilet de alabiliyorsunuz. İkisini beraber böyle bir iki üç euro kadar da indirim oluyor.
Ee, bir yerde okudum. iki bin yirmi altı yılında bitmesi hesaplanıyormuş. Bence bittikten sonra o otuz euroyu vermek daha mantıklı. <laughs>
Evet, şu an için içini de görmeyi biz düşünmüyoruz. O hakkımızı başka yerlerde <laughs> kullanacağız.
Evet.
Bu Sagrada Familia önünde e, tur otobüslerini beklerken e, çok bekliyorsunuz. Yani şu anda ikinci otobüs geçti, hala bilemedik. Çok sıra var. Üçüncü otobüsü bekliyoruz. Özellikle üst katta zaten hep sefer yapıldığı için. Şöyle üst kata bakın. Full dolu. Bunlara e, binebilmeniz için burada biraz sıra bekleyeceksiniz. Bir gününüzü bu tura ayırın. Her yeri görüyorsunuz.
Sarri bölgesi diye bir yer var. Ee, burada indik üstü açık otobüsten. Ara sokakları, trafiğe kapalı sokaklarda tatlılı, tat, çok fazla kahve ve tatlı yapıldığı söylendi. Biz de, aynen biz de böyle e, bir kahve molası verelim dedik.
Pastaneler varmış.
E, mavi bölümünden. E, birçok yerde zaten durakların birçoğunda inmiyorsunuz. Biz her, her durakta ineriz diye düşünmüştük ama e, burada birçok durakta inmiyorsunuz. E, birçok durak gerçekten çok böyle turistik alanı çok fazla olmayan veyahut da küçük kiliseler dahil her şeyi ayrıntılara kadar anlatmış. Şimdi biz e, biraz atıştıracağız. Bir kahve içeceğiz, biraz da ısınacağız. Ondan sonra da e, rotalarımıza bakacağız. Ya mavi turu, mavi rotayı bitirip kırmızı rotaya başlayacağız. Ortak kesişim e, şeyinden, durağından. Ya da e, mavide görmemiz gereken bir iki yer daha varsa oradan devam edeceğiz. Sanırsam mavide bir şey var. Nou Camp var. E, Barcelona stadı. Bir oraya görmeyi planlıyoruz.
Yani mavide görmek istediğimiz birkaç yer var ama kırmızıda da çok güzel rota var.
Bir de burada mavide e, rota şey az. Üst kısmı, Barcelona'nın üst kısmını yapıyor.
Aynen.
Kırmızıda rota çok daha fazla. E, eğer ki e, biz sabahtan başlayalım, akşama kadar gezelim diyorsanız maviyi çabuk bitirirsiniz. Kırmızı biraz daha vakit alır.
Evet.
İki tane kahve aldık böyle. Espresso. Ondan sonra bir tane e, çikolatalı Berliner. Dört tane de buranın meşhur churrosundan aldık. E, bunların hepsine yedi buçuk euro para verdik. E, ama çok lezzetli duruyor. Hani çok da pahalı mı? Türkiye'de de aşağı yukarı böyle bir fiyat verirsiniz. Evet. Güzel mi? Ben de yiyeceğim. Tatlı mı? Küçük bir mola verdik. Bize afiyet olsun.
Küçük bir kahve tatlı molasından sonra şimdi e, mavi otobüs, otobüsümüzün durağına doğru gidiyoruz. E,
Thank you so much. Have a good day.
thank you so much for everything. Have a good day. Tekrar yola koyuluyoruz. Bu City Tourist Bus'la e, Nou Camp'ın olduğu yere gideceğiz. Arada bir iki durak var, oraları pas geçeceğiz. E, Nou Camp'ta görüşürüz artık.
Yalnız kahve içmek iyi geldi değil mi?
Tabii ya, üşüdük.
Şu an daha e, oturmadan önce ile şu an arasında çok uçurum var.
Tatlı da yedik.
Daha enerjik.
<laughs> Biraz enerji topladık.
Evet.
Barcelona'nın stadı. E, burada da Avrupa'nın en büyük stadı diye geçiyor. Nou Camp'tayız. Yalnız e, burada bir tadilat olduğu için e, stadın iç kısmını veyahut da stadın içerisindeki herhangi bir şeyi göremiyoruz. E, müzeyi gezdiriyorlar. E, burada birkaç tane etkinlik var. Bunlara etkinlikler dahil ediyorlar. Bir miktar da para alıyorlar bunun için. Biz onlara girmeyeceğiz. Bu hakkımızı başka yerde e, kullanmayı istiyoruz. Çünkü stad içi gezisi olmadığı için açıkçası e, bu etraftaki etkinliklerin hiçbir anlamı yok benim için de. Stadyum da burada. İnşaat halinde. Yani, e, İspanya'ya geldiğiniz zaman buraları görmek istiyorsanız mutlaka bununla ilgili bir araştırma yapıp da gelin. Barcelona Müzesi'nin önüne gelip de buraya da bir tane sticker yapıştırmadan gitmeyeceğiz tabii. Barcelona lisanslı ürünlerinin satıldığı Barça Store'u şöyle kısaca gezeceğiz. E, fiyatlara bakmaya çalışacağız. Ondan sonra da gezimize kalan yerden devam etmeye çalışacağız. Vaktimiz daralıyor çünkü. Nou Camp'ta birçok yer ücretli. Stadyum kapalı. E, bir store'unu gezdik. E, formaları satıldığı yerde. Bir de buradaki etkinlikleri öyle dışarıdan gösterdik. Şimdi e, mavi otobüste yaptığımız şehir turunu bitiriyoruz. Kırmızıya geçiyoruz. Biraz da kırmızıyla gidecek yerlere gideceğiz. Ondan sonra zaten akşam dışarıda oluruz.
Şimdi Espanyol Plaza'dayız. Güzel büyük bir meydan var. Ben çekimlere gidiyorum.
Sen fotoğraf çek, ben buraların <laughs> videosunu alacağım. Burada buluşuyoruz tam.
Tamam.
Tamam.
Burada.
Bu e, Plaza Espanyol dedikleri yerde e, güzel iki tane şöyle e, kule var. Göstereyim. Otobüste biz burada indik. Bu kulenin devamında e, bir iki tane yapı var. Sağ, hemen kulenin sol tarafında. Sonra e, meydanın karşı kısmında bir e, kırmızı renkte gördüğünüz yer bir boğa güreşi arenasıymış. Birazdan oraya da geçeceğiz. Bir de tam meydanın göbeğinde hala inşaat halinde olan bir tane heykel var. Burada Espanyol meydanını e, panoramik olarak gören bir tane e, şey e, arena var. Arenanın tepesine çıkışı ücretli, bir buçuk euro kişi başı. Biz de oranın görüntüsünü almak için e, çıktık. Çıkıyoruz hatta. Arenanın üst kısmında e, restoranlar var ve şehri gözetlemek için e, bir teras var. E, buraya da çıkıp buraya da bakabilirsiniz. Yani bir buçuk euro çok bir para değil açıkçası. kırk beş elli lira civarında bir şey tutuyor. Görüntüsü güzel. Terasta bir tur attıktan sonra şöyle çevresini dolanıp e, yemek yiyip odamıza döneceğiz. Daha sonra hava karardıktan sonra tekrar çıkacağız e, gezmeye. Barcelona akşamından herkese tekrardan merhaba. E, artık karnımız da doyduğuna göre biraz da dinlendik. Kendimizi hemen dışarı attık. Bu son gecemiz burada. Barcelona'ya kadar gelip tabii ki de Arda Turan Bankı'nda bir fotoğraf çekinmeden, orayı görmeden geri dönmeyecektik. Yani aynı pozu vermeye çalışacağız biz de.
Pardon beyefendi, siz Arda Turan mısınız?
Daha yakışıklısıyım. Aradık taradık. Ee, sonunda Arda Turan'ın meşhur bankını bulduk. Tabii önceden fotoğraflarımızı vesaire çektik. Buraya geldiğinizde birileri bu bankı işaret ediyorsa e, direkt şey oluyor zaten. Onun Türk olduğunu anlıyorsunuz direkt zaten. Şöyle çiroz satan e, bir yer bulduk. Böyle yağda kızartılmış, şekere bandırılmamış bizim e, tulumba tatlısının büyük halini düşünün. E, şöyle bir de e, sıcak çikolatayla birlikte aldık. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama sekiz adet çiroz geldi e, kilo bazında. Bir de böyle sıcak çikolata aldık. Bunların hepsine sekiz euro verdik. Şimdi de <laughs> yiyeceğiz. Sanki MasterChef'teki gibi şey değil mi? Çıtır çıtır çiroz istiyorum diyor ya Mehmet Şef. Aynı onun gibi.
Duydun mu?
O sesi duyacağım diyor ya.
Bak şimdi.
Aman ya Rabbi. <laughs>
İşte bu.
Çok güzel. Hmm. Barcelona gezimizi bitirdik. Odamıza dönüyoruz. Ee, yarın sabah da Madrid'e doğru yola çıkacağız. Barcelona'dan şimdilik tekrar bir gün geri dönmek ümidiyle hoşça kal diyoruz.